Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza daha karşınızdayız. Ben Eray, Walking Dead oynuyorum. Ee, kaldığım yerden de devam ediyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla oyunu bitirmeye de çalışacağım. İnşallah bitirebilirim.
Get up.
İşte yeni bir yüz görüyoruz. Kalk hadi falan diyor.
I'm itchy.
Well, you slept in a barn, little lady. Lucky you don't have spiders in your hair.
Evet.
But I bet your daddy scared them all away, huh?
Baban hepsini kurutmuştur diyor.
I'm, uh, not her dad. Name's Lee.
I'm Kenny.
Vay be.
Dad, we're gonna build a fence. There's a tractor and everything.
Çift dikeceğiz, traktör var gel falan diyor.
We better get going or we won't hear the end of it.
Onun oğlu. Gitsek iyi olur. Gidelim hadi abi.
That's my boy, Ken Junior We call him Duck, though.
Etraflara bakalım. Adamın oğlu Junior. Bir şeyler diyor.
Duck?
Duck mı diyelim?
Yeah, nothing bothers him.
Ha evet.
Like water off a duck's back, you know?
Hiçbir şey etmez.
Must be dog in the tree lately.
Bunun çocuğun adı Duck'mış.
No kidding.
Hoş.
But frankly, I think it's because he's dumb as a bag of hammers.
Ee,
Dad!
But he makes up for it with enthusiasm.
çocuğu iyi birisine benziyor ya.
The word is you were on your way to Macon.
Bu teyze kim?
My family's from there.
Well, Macon's on the way, and personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to.
Amına koyalımızın üstüne aşağısı üzerinde kalırsa çünkü birisinin. Bunlarla gideriz lan o zaman. Tamam, biz size takılırız abi.
Sure, we'll tag along.
It's a plan, then. Honey, Duck, this is Lee. And, uh, what's the girl's name?
Onlarla gidelim abi. Yolumuz aynıymış zaten.
Clementine. Clementine.
That is a very pretty name.
Thanks.
Well, we should get to work. We've all seen what those things can do out there, so the faster we get this fence up, the better.
I want to build a fence.
Yeah?
Bir çift yapmak istiyormuş.
Well, I need a good foreman.
Çift mi dedi?
You can sit on the tractor and yell at me whenever I take a water break.
Göremedim ki.
On the tractor?
Liderini sikeyim.
Cool!
Duck and I will hop to it.
Bizim traktörümüz varmış ya. Gerçi onların da.
I can keep an eye on your little girl here on the porch. We can visit.
Ee, hmm. Clementine de bu hanımefendiyle kalıyor. Biz piç gibi etrafta takılacağız herhalde. Ya yürüyoruz. Bunların yanına gideyim abi. Ha bir dakika.
You have such pretty hair.
It gets lots of tangles.
Saçların çok güzel. Şimdiye kadar tanıştığın herkesi denetlediğine emin ol diyor. Ha, herkesi denetle diyor.
Hey there, girls.
Sen kızlar rahatlamış görünüyorsunuz.
You two actually look relaxed.
Diyelim.
I think we're doing just fine.
Nasıl rahatlamış görünüyorlar abi?
Clementine was just telling me about first grade.
Oh, um, how's that?
It's easy.
Well, yeah. So, you're good?
Abi.
Anyway, it's almost like we didn't see people eating each other for the past three days.
Her neyse sanki üç gündür insanın
It's peaceful here, no?
Bir dakika, ne diyelim şimdi? Birinci sınıf öğrencisi olduğunu öğrendim. Clementine birinci sınıf mıymış? What? Şehir nasıldı diyelim. Ya çıkalım abi, iyi ya.
Okay, Lee.
Gidelim başkalarıyla takılalım. Kim var kim yok. Ha? Kenny.
He seems like an all right dude.
Kenny'e bir bakalım. İyi birine benziyor. Hani yakından gidip bakamıyor muyuz?
Hey there, uh, Kenny.
Ha. Selam Kenny. Yardım lazım mı diyelim.
Need any help?
No, I think I got it.
Ne halledersin amına koyayım tek başına?
You need any help?
What do you mean?
I mean, in taking care of that little girl.
Küçük kızlarla ilgilenmekten bahsediyor.
You know what you're doing? You got kids of your own?
<laughs> Biz milli olamadık.
Nah, no, no kids.
Çocuğum yok.
Would've liked one then.
You know.
Ne, çık abi, kaç.
See you.
Başkalarına bakalım. Dıdıt dıdıt. Ha, traktörle takılan küçük çocuğun yanına gidelim. Bakalım onlar nasıl. Bu ne? Ha. Duck. Hay dedi. Sanki sürüyor götür. Şav.
Sean's still working on that fence.
Ya sohbet edelim ya.
Hey, Lee.
Yardım lazım mı?
Need a hand?
That'd be great. If you could cut those two bys to length, that'd sure speed things up.
Ya ben iş yapmak istemiyordum.
My dad doesn't know how bad it is.
No, he doesn't.
Hmm.
I saw a guy in Atlanta kill a kid. A boy. Just shot him right in the face.
Bir erkek çocuğu sağ tarafından vuruldu. Lanet olsun.
Damn.
No shit, damn. He didn't even hesitate. He just turned, put the barrel of the gun right between the kid's eyes.
Bir dakika, kim bunu yaptı?
They
Hangi ibne?
You don't see things like that. It's not like in the movies.
They don't fall like you think.
Ha, galiba bir tane çocuk zombiye dönüşecekken
Enough to do it.
Do what?
Kill.
bir seks olmuş.
Have you had to off one yet?
Oh, uh,
Tabii ki öldürdüm. Bir tanesini vurdum. Zavallı bir kızın beynine dağıttım. Bazen bir tanesini vurdum, vurdum diyelim abi.
you shoot one.
I could shoot one, maybe, if it were far away.
Uzakta olsaydı vurdum.
I'm just glad we're getting this fence built. Dad just wants to keep the family safe and thinks inviting people in is a bigger threat than whatever's out there.
İyi ki bu işleri yapıyoruz diyor.
How about yours?
O çitler seni kurtarmaz oğlum.
How's your family?
Heh, anne babam kardeşimle birlikte Monaco'da diyelim direkt.
My brother and parents are in Macon. I hope.
Oh man, I hope so too. Maybe it's not too bad there.
Tamam abi ya.
That's probably all I need cut for now. Thanks.
Ha iyi. O kadar ibnelik oldu.
And Sean, thanks again for the ride.
Ay, Şav diyor. Bir Şav kim lan?
No problem, Lee. Couldn't leave you behind.
Bu mu?
Anyway, when you see Dad anyway, he might want some help in the barn.
Ha evet. Bu galiba. Bu da onun babası. Evet. Şimdi bu ne abi?
You know how to drive it?
Traktör.
Sure don't. I can give you a hell of a critique of the U S Farm Bill, though.
I'm good.
How you doing, Duck?
Tamam, biraz da çocukla konuşalım.
Good. I'm gonna drive the tractor.
Doğrudur, sürersin.
I'm the foreman. Lift with your back, Sean.
Tamam. Bu kadar mı? Ha, bir de çifte bakalım.
Do you, uh, think this thing will keep 'em out?
Not yet. I'm planning on coming back through on a fortification pass, if you will. We'll lock this place up good.
Hmm, güzel. Ama o çift sizi kurtarmaz abi. Ben size söyleyeyim. Gidelim abi ya, ne yapacağız? Bu olaylar sıktı beni. Ya herkese bak. Ha, şu yaşlı amcaya bakmadık. Bir gidelim. Onun halini hatırını soralım da nasılmış, iyi miymiş? Konuş.
You should know that if you weren't leaving with Kenny today, I wouldn't stand for your lack of honesty last night.
Bilmelisin ki ya, ne güzel olmazsan. Tabii desteklemeyecektim yavrum.
Not sure I follow.
How'd you get out of Atlanta?
Ha, yürüyerek bir arabadaydım, yola çıkmıştım sonuçta.
On foot. I headed south and hoofed it out of there.
Yürüyerek güneye doğru gittim.
That's a long walk.
Uzun yürüyüş. Tabii yürüdük amına koyayım.
Farm's a nice plot of land.
Huh. Had you told me twenty years ago I'd still be doing this, I would have told you that you were full of crap. Never was a plan, having a place like this. It was in the family, and I guess so was I.
Ha. Tabii kim ister ki abi?
Family's important.
İşsizlik.
It's all that matters. You agree with that?
Was brought up to, yes.
Where's your family now? Parents?
Abi bana şu soruları sormayın.
Wife? Girlfriend?
Ailem bana o kadar da siktir et.
My parents are in Macon with my brother.
Well, I hope they're all right.
Öncekine kız kardeşimle dememiş miydik lan biz?
But now you've got this little girl to take care of. Clementine, is it? You just stumbled up on her?
Clementine. Onun evine yardım için gittim.
Yeah, I was looking for help in her house.
Evet. Evine yardım almak. Ya siktir lan, biz onun komşusu değil miydik?
Hmm.
Çakma olarak.
Can I give you a piece of advice?
Tabii.
Sure.
I don't know who you are or what you did, but you better become a better liar, and fast.
Evet.
Let's say things don't get better back in the cities, or they get worse before they do.
Vay be. Ne olduğunu daha kötüye gitti.
You're gonna have to depend on the honesty of strangers if you're gonna make it.
Eğer başaracaksan yabancıların üstüne güvenmek zorunda kalacaksın.
And if those same people get to questioning yours, you're gonna be in trouble. So whoever you are and whatever you did, keep it to your damn self.
Çaktı herhalde lan adam. Yalan söylediğimize.
But at least you have the common sense to listen to a man giving you advice.
Ha siktir, olay var. Koş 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 koş.
Go! I'll get my gun!
Nerede olay var abi?
Bir yerde seks var ama. Ha siktir. Şav değil miydi lan o? Kimi kurtaracağız? Ha siktir. Kimi kurtaracağız? Abi. Hangisini kurtaracağız? Bunu mu bunu mu? Tabii ki de çocuk amına koyayım lan. Kurtar abi. Heh. Abi çocuk. Heh, ne yapıyoruz? Yardım ediyoruz. Traktör. Koş koş koş. Ah, ha siktir gitti. Aa, amına bile koydular. Yarra yedin. Babası sadece ölümünü izledi. Kötü oldu lan. Amına koyayım, kötü oldu. Üzüldüm. Kafası kopmuş lan. Yazık oldu. Adamın tepkisini merak ediyorum abi.
Get out.
Gidin. O da hoş.
Get the fuck out of here!
Ha, bu daha hoş oldu.
I'm sorry.
Sorry? Your son is alive. You don't get to be sorry.
Tabii ki de üzgün olmaz amına koyayım.
And you, you didn't even try to help.
Siktir git amına koyayım. Üzgünüm diyeceğim. Çocuk için endişelendik tabii ki de.
I was worried about the boy.
Look at him. But you weren't worried about that.
Ya kafası kopmamış lan.
Just go. Get out and never come back.
Tek başına yaşayabilecek misin lan sanki burada amına koyayım. Gidelim beyler hadi. Biz takılırız. Hadi gidiyoruz.
You've got that ride to Macon if you want it.
Herkes üzülme. Yazık oldu aslında. Adamın ölmesi hoş değildi, güldürmedi gerçekten. Babası yıpranıyor. Kötü oldu be. Evet, buraya da geldik. Pek güvenli değil ama olsun abi. Takılacağız işte, ne yapacağız?
Well, this is as far as we're going.
And it's far enough.
Ha. Şimdi yoldan zombi çıkmazsa şaşırırım. Hmm, mekan hoş görünüyor lan.
Look!
Az bağır amına koyayım.
Hey there. You friendly? Truck's run out of gas.
Bizim benzinimiz mi yok? Has siktir. Has siktir. Has siktir.
We're trapped!
Anam, amına koyayım, ne yapacağız şimdi? Çocuk ölüyor mu? Ha. Son anda kurtardık. Allah belan. Ha, vay. Bir tane kadın. Güzelmiş lan. Kaç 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 kaç. Ha, iyi var zamanında abi.
We can't take risks like this. And we can't just let people die either. When I say that door stays shut no matter what, I fucking mean it. We don't know who these people are. They could be dangerous.
Biz tehlikeli değiliz adamım.
They could have let them run onto us.
Çocuklarımız var. Biz iyiyiz.
Where the hell is your humanity?
Sakinleşin bayağı. Çocuklarımız var diyelim, çıkalım abi.
I see one little girl.
What is it?
I... I have to pee.
<laughs> Amına koyayım.
I'd go out there again in a second.
Bir dakikam var, öyleyse git.
But he was. Being a dumb, careless kid.
Ne diyeyim abi? Bir dakikam var diyelim.
Get him in.
They've got kids, Lily.
Those things outside don't care.
Maybe you should go join him then. You'll have something in common. God damn it, Lily. You have to go
Tam bir kaltak, yanlış değil. Lider o diyeyim ya.
Just ran out there.
Kime diyoruz ki?
Give a flying fuck. We're in a war zone.
Lider o.
She's the leader here, but it looks like she's losing control of her people.
If you were in my shoes, you'd be the...
Holy shit.
Has siktir mi?
Son of a bitch. One of them is bitten.
Isırılmadı.
He wasn't bitten.
Hell, he wasn't. We have to end this now.
Isırılmadı amına koyayım, ben gördüm.
We'll dig one hole.
No, I'm cleaning him up. There's no bite. He's fine.
Don't you fucking people get it? We've already seen this happen. We let someone with a bite stay in, and we all end up bitten. Shut up. We gotta throw him out.
Bak bu adamı sikesim geldi amına koyayım.
Smash his head in.
Kenny, stop him!
Lee, what do we do about this guy?
Dad, it's just a boy.
E, ya o ya da Duck.
Him.
But you're hot, Dad.
Onunla anlaşacağız.
You need to calm down.
Kıçına tekmeye basalım.
That's what I'm thinking.
Everyone chill the fuck out! Nobody is doing anything.
Hiç kim.
Shut up, Lily. And you, shut the fuck up. They will find us, and they will get in here, and none of this will fucking matter.
Bu adam niye atar yaptı ki amına koyayım bize?
Right now, we're about to be trapped in here with one of those things.
What the hell are you talking about?
He's bitten! That's how you turn!
He's not bitten. Please stop this. It's upsetting him.
Oh, <laughs> I'm upsetting him.
Bu onun oğlu.
Alive.
E, ya senin kızın olsaydı otur aksi takdirde.
Deal. Do you? You're not fucking acting like it.
Dur ya senin kızın olsaydı diyelim.
What if this was your daughter?
Never Would have happened. She's not some snot-nosed toddler, okay? She's United States Air Force.
Fuck you and her. I'm gonna kill him, Cat.
Onu öldüreceğim.
Worry about Duck.
Lee!
Yeah?
There's someone in there.
It's just locked. Key's behind the counter. Probably.
Hey, I'm not the bad guy here. I'm just looking out for my daughter.
No, you're just the guy arguing for killing a kid.
He's covered in muck. She'll find the bite. Watch.
She won't.
Bulmayacak.
Does?
Peki ya bulursa?
First thing he'll do is sink his teeth in
Amına koyayım, ben bu adama çok gıcık oldum be.
Dead.
O sadece bir çocuk.
Dead.
Asiktir, ne yaptık lan?
Probably pounce on your little girl.
What?
He's a little boy. I think we can handle him.
A little boy? He'll be an uncontrollable man-eater.
It's not gonna happen.
It is. And we're tossing him out now.
Vur ona Kenny.
Knock this guy out.
Happily.
Oh, helal be. Abi bir yumrukta indirdi adamı be. Ananı sikeyim amına koyayım. Amına koyayım. Koş. Ha siktir götünü sikeyim değil. Mal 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 mal. Gerizekalı. Dur. Koş. Clementine'ye bak amına koyayım. Ha. Oo orospu çocuğu, sakin ol. Kü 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 kü. Hadi amına koyayım. Ha. İyi oldu.
Man,
Kim yardım etti, helal olsun. Bu kadın profesyonel ya abi.
just great, thanks.
Guys?
Beyler what?
Everybody down. Stay quiet.
Siktir, zombiler geldi.
They're gonna get in. Shut up.
Abi silahımız yok mu? Bize de verin, biz piç miyiz?
Is that the military?
I don't know.
Thank God for whatever it is.
We almost died because of this bitch and her itchy trigger finger. That was stupid. That was...
Bu aptalca falan diyor mal. Al, sonun öyle olur salak. Mal. Onun nesi var? O ısırıldı mı diyelim direkt.
No, don't be crazy. It's his heart.
My pills.
Um, nitroglycerin pills?
Yes, we're out. We've been trying to get into the pharmacy since we got here. Please try to get in there. Behind the counter where the pills are.
Siktir et o adam ölsün abi, ben onun ölmesini istiyorum.
There's probably another entrance.
Belki başka bir giriş mi?
How do you know that's an office?
Uh, educated guess.
It doesn't matter. We need nitroglycerin pills. Please get in there. I'll keep an eye on my dad.
Göz kulak olacakmış.
Everyone else should get comfy and look for anything useful. We could be in here a while.
I'm starting to think this drugstore isn't a permanent solution.
You're right.
Abi tamam.
What do you suggest?
Adam ölsün gitsin abi. Niye bu kadar atar yaptınız ki abi?
Possible, so we can
Vallahi sıkıldım.
fast.
Agreed.
Hadi.
Head out and get There's a motel not too far from here, out towards the end of Peachtree.
Bırakın ölsün.
I'll work my way towards it and then loop back, siphoning what I can.
Delisin sen. Bu çok iyi olurdu. Şehirde yolunu bulabilir misin?
Local?
Born and raised.
If you're gonna do that, here's a walkie-talkie if you get in a tight spot. Hopefully, you won't need it.
Cool.
Clementine's got the other one.
Öbür telsiz kullanamam. Clementine.
What's your name?
It's Lily. My dad's Larry.
Keep a good eye on him.
Larry.
These boys will work on getting you your medicine.
Ölsün gitsin amına koyayım. Hiç sikimde değil valla.
And you, you keep an eye on that front door. You're our lookout.
It's Doug. You got it.
And I'm Carly.
Okay, Carly, you'll shift in with Doug when he needs it. For now, get some rest.
Doug. Hmm.
You're a good shot, and I'd like to keep it that way.
You got it, boss.
Patron.
Him those pills.
Şimdi abi çekmeyi öğreniyorlar. Neyse evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.